Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Çok aziz ve muhterem kardeşlerim, dünyada insanın en temel görevi kulluk. Bunu hepimiz biliyoruz. Müslüman olduğunu söyleyen herhangi bir insana varoluş gayesini sorduğun zaman niçin dünya yaratıldı? Niçin bu varlık alemi halk edildi? Bu varlık alemi içerisinde senin konumun nedir dediğimiz zaman bu soruya herkes Allah-u Teala bu varlığı imtihan için yarattı der. İman edenler bu şekilde cevap verirler. Kafirler ise çok değişik görüşleri var. Filozofların, düşünürlerin. Bir türlü bu dünyanın anlamını yakalayamamışlar. Birisi bir düşünce ortaya atmış, delile dayanmayan bir düşünce. Buna tez demişler. Birisi onu yalanlayan başka bir düşünce ortaya koymuş. Buna antitez demişler. Yani bir önceki düşünceyi çürüten ikinci bir görüş demişler. Bir üçüncüsü gelmiş, bu iki görüşün ortasını bulmaya çalışmış. Ona da sentez demişler. Yani üç tane saçma fikre üç tane farklı isim vermişler. Tez, antitez, sentez. Bu anlamda yaratılış gayesini en sade bir şekilde tanımlayanlar Müslümanlar. Filozofundan profesörüne varıncaya kadar, çiftçisinden aşçısına varıncaya kadar çok basit bir şekilde Allah bu dünyayı imtihan için yarattı diyor Müslümanlar. Ve bazı insanlar için hayati bir soru olan, çok büyük bir problem olan varoluş gayesini çok net bir şekilde ortaya koyuyorlar. Allah bizi imtihan için yarattı.
Bunu söylüyoruz ama imtihanda sorular olur. O sorulara cevap vermek için neler yapıyoruz dediğimiz zaman işte burada biz Müslümanlar sınıfta kalıyoruz. Allah imtihan için yarattı, namazı farz kıldı. Namaz kılıyor musun? Kılmıyorum. Allah imtihan için yarattı, bazı yasaklar koydu. Faiz, zina, adam öldürme, insanlara kötü davranma, haset, fesat. Bunları terk ediyor musun? Terk etmiyoruz. Dolayısıyla hayata dair en önemli sorunun cevabını veren biz Müslümanlar, niçin bu sorunun cevabına uygun bir hayat yaşamıyoruz dersek, onun cevabı da şudur. Bizim imani konular hususunda yakin problemimiz var. Yakin ne demek? Kesin inanma. Gözle görüyormuşçasına inanma. Şeksiz şüphesiz iman edip ona göre hareket etme. <clears throat> Bakara suresinin ilk ayetlerinde ahiret inancıyla ilgili Rabbimiz ne buyuruyor? وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Onlar ahirete kesin olarak iman ederler. Dolayısıyla burada toplumumuzun, Müslüman toplumun bir problemi var. O da ahiret var fakat yokmuş gibi yaşamaları. Allah var fakat yokmuş gibi yaşamaları. Cennet, cehennem var fakat yokmuş gibi yaşamaları, yani imanındaki zaafiyet biz Müslümanları Allah'a kulluktan engelliyor. Dolayısıyla varoluş gayesini bileceğiz ama bir şey daha bileceğiz. Bu varoluş gayesi neticesinde, kulluk neticesinde bize vaat edilen şeyler şaka değil. Rabbimiz yine bunu bir ayette وَمَا هُوَ بِالْهَزْلِ, bu söylenilenler şaka değildir buyuruyor. Yine Mü'min suresinde Firavun zamanında yaşamış ve Firavun'un zulmünden kurtulmak için imanını gizlemiş olan bir mümin kul daha sonra imanını açıklıyor, ortaya koyuyor. Kur'an-ı Kerim'de yaklaşık 1,5 sayfa, 2 sayfa onun cümleleri anlatılır. Birçok peygamberden o kadar bahsedilmez. O kul diyor ki, Bakın bu anlattıklarım hakikattir. Öyle hakikattir ki فَسَتَذْكُرُونَ مَا أَقُولُ لَكُمْ. Benim bu söylediklerimi siz hatırlayacaksınız. Nerede hatırlayacaksınız? Kıyamette Allah'ın huzuruna varıp herkes hesap vermeye başladığı zaman diyeceksiniz ki yahu falan mümin kul bunları bize tek tek söylemişti. İşte bütün insanlar da kıyamette camilerde hocaların söylediklerinin hakikat olduğunu anlayacaklar. Cuma vaazlarında anlatılan şeylerin hakikat olduğunu anlayacaklar. Ama bir şeyi anlamadan daha ziyade vaktinde anlamak önemlidir. Herkes hakikati anlayacak. Herkes, istisnasız herkes. Ama kıyamette hakikati anlamak bize bir fayda vermeyecek. Önemli olan zamanında bunu anlamak. Çünkü dünya hayatı ekim alanıdır, ahiret ise hasat yeridir. Ahirette ekim yok. Dünyada biz birçok iyilik yaparız. O yaptığımız iyiliğin hasadını dünyada yapmayız. Ama şunu bilelim ki en çok verim verecek tohumlar hasadını ahirette veren tohumlardır. Onların hiçbiri unutulmaz. Bu anlamda atalarımız çok güzel ifadeler kullanmışlar, atasözler ortaya konulmuş, güzel ibareler ortaya konulmuş. Ne demişler? İyilik yap, denize at, balık bilmezse Halik bilir. Allah Teala her şeyi ne yapar? Bilir. Hem de öyle bir bilir ki İnneha in teku miskâle habbetin min hardelin ev tekun fî sahratin ev fis semâvâti ev fil ardı ye'ti bihallah. Yapılan iyilik bir hardal büyüklüğünde olsa, yani bir zerre kadar olsa, bir kayanın içerisinde olsa, semavatın derinliklerinde olsa, yerin dibinde olsa, ye'ti bihallah, Allah onu ne yapar? İnsanların huzuruna, karşısına getirir. Bu iyiliğin veya kötülüğün büyüklüğü ne kadar olursa getirir. Onun için bir ölçü var mı? İşte 10 kiloluk iyilik, 20 kiloluk kötülük. Onun ölçüsü de şu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Zilzal suresini Kur'an'ın dörtte biridir buyuruyor. Kur'an'ın dörtte biri olan Zilzal suresinin son iki ayetinde فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Kim zerre miktarı, ki zerre günümüzde atom olarak tanımlayabiliriz. Yani mikroskopta milyarlarca kere büyütüldükten sonra görülen maddenin temel yapı taşına atom diyoruz. O kadar bir iyilik yapsan karşına gelecek. O kadar bir kötülük yapsan karşına gelecek. Hatta Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabına, bana ümmetimin hayırları, iyilikleri gösterildi. Mescitten almış olduğu bir çöp de mümin için hayırdır, hayır kefesine konulacaktır buyuruyor Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Örneğin sadaka kavramı Kur'an-ı Kerim ve hadislerde sadece para için kullanılmaz. Sadece maddi şeyler için kullanılmaz. Fakirler geliyorlar, ya Resulallah, zenginler cihat yapıyor, zekat veriyor, Allah yolunda tasaddukta bulunuyor. Ama biz bir şey yapamıyoruz. Peygamberimiz de onlara yapmış olduğunuz her zikir bir sadakadır diyor. Elhamdülillah dedin sadakadır. Subhanallah dedin sadakadır. Allahu Ekber dedin sadakadır. Hatta çarşıda pazarda gezerken ihtiyacını görmek için gezerken bir mümin kulla karşılaştın. Talkul vecihi sadakatun. Müslümana tebessüm ettin, o da sadaka. Şimdi bu inceliği kavrayan bir toplum çarşıda pazarda birbirine sanki asırlık düşmanmış gibi abus bir çehreyle mi bakar, yoksa tebessüm ederek bir selam mı verir? Şöyle düşünün. Çarşıya çıkıyorsunuz, 100 tane insanla karşılaşıyorsunuz, 100 tanesinin yüzünün de yüzü gülüyor. Böyle bir toplum düşünün. İşte dinimizin istediği toplum bu. Yoksa sirke satan bir suratla insanlara bakmak değil. Eve geldin tebessüm ediyorsun, çocuğuna tebessüm ediyorsun, eşine tebessüm ediyorsun, komşuna tebessüm ediyorsun, iş yerinde iş arkadaşına tebessüm ediyorsun. Her tebessümde sadaka kazanıyorsun. Yani masrafsız sevap. Dolayısıyla sadaka sadece mali yardımlar için kullanılan bir kavram değil. Demek ki bir, yaratılış gayemizi bileceğiz. İki, imanımızı yakine ulaştıracağız ve yaptığımız her şeyin zerre miktar bile olsa yarın kıyamette huzurun, Allah-u Teala'nın huzurunda bize sorulacağını bileceğiz.
Evet, kul olduğumuzu biliyoruz ama Rabbimiz buyuruyor ki أَحَسِبَ النَّاسُ أَنْ يُتْرَكُوا أَنْ يَقُولُوا آمَنَّا وَهُمْ لَا يُفْتَنُونَ. İnsanlar iman ettik demekle imtihandan geçirilmeyeceklerini mi zannediyorlar? Yani iman ettim diyorsun, kurtuluyorsun. Öyle bir şey yok. İmanın bir testten geçecek. Kalite kontrolünden geçecek. İman ettim diyorsun ama gerçekten kalben mi iman ettin, dilinle mi bunu söyledin? İşte bizim hayatta başımıza gelen bütün olaylar, iyi olsun, kötü olsun, hayır olsun, şer olsun, bizim imanımızın kalite kontrolünü yapmak içindir. Bu kalite kontrolün ölçüsü nedir? İşte onunla ilgili bir hadis-i şerif okuyalım şimdi. Ennehu semi'a Eba Sa'id el-Hudri radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Ebu Sa'id el-Hudri Allah Resulü'nün şöyle buyururken işittim diyor. Peygamberimiz ne buyurmuş? Men kâle radîtu billahi rabbe. Kim Rab olarak Allah'tan razı olursa, oldum derse, ve bil İslami dine, din olarak da İslam'dan razı oldum derse, ve bi Muhammedin Rasule, peygamber olarak da Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan razı oldum derse, vecebet lehul cennetu. Cennet ona ne olur? Vacip olur. Hocam çok kolaymış. Radıytu billahi rabba ve bil İslam dine ve bi Muhammedin Rasule. Üç kelime. Ama kelimeler manaları içerir. Bunun bir manası var. Şöyle düşünün, bir zarf düşünün. Zarfın içerisine mektup koyuyorsunuz. İşte kelime de zarf gibidir. Onun içerisine bir mana koyman lazım. Ne demek radıytu billahi rabbe? Ne demek İslam'dan razı olmak? Ne demek Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan razı olmak? İşte bunları iyi bilmek lazım. Şimdi Allah-u Teala'nın birçok ismi var. وَلِلَّهِ الْاَسْمَاءُ الْحُسْنَى فَادْعُوا بِهَا. En güzel isimler Allah'ındır. O güzel isimlerle Allah'a dua edin buyuruyor Rabbimiz. Ama Kur'an-ı Kerim'de Allahu Alem en çok geçen isim Rab kelimesi olsa gerek. Rab. Kul a'udhu bi Rabbin nas. Rabbena gfirli. Rabbena atina fid dünya. Rabbena inneke men tudkhilin nara. Rabbena gfir lana ve li ihvanina. Hep Rab kelimesi geçer. Ne demek Rab kelimesi? Rab kelimesi büyüten, besleyen, kanun ve kural koyan, yöneten manasındadır.
Yani ne demek bu? Rab olarak Allah'tan razı olmak ne demek? Allah'ın yeryüzüne ve insanların terbiyesi için Kur'an'ına koymuş olduğu bütün hükümlerden razı olmak demek. Demek ki Allah'tan Rab olarak razı olmanın manası neymiş? Ya Rabbi, benim terbiye yöntemim Kur'an'dadır. Benim hukuk sistemim Kur'an'dadır. Benim aile sistemim Kur'an'dadır. Benim toplumsal hayatı belirleyen kaideler, örfler, adetler Kur'an'dadır. Ben bunu kabul ediyorum. Senin terbiye yöntemini kabul ediyorum. Senin eğitim sistemini kabul ediyorum. Senin kanunlarını kabul ediyorum dersen o zaman Allah'ı Rab olarak kabul etmiş olursun. Ama camide Allah'ın kanunu geçerli olur. Sokakta bilmem falan kişinin kanunu geçerli olur. Okulda falan kişinin kanunu geçerli olursa sen şöyle demiş olursun. Radıytu billahi rabben fil mescid. Mescitte Rab olarak Allah'tan razı oldum. Velakin ma radıytu billahi fil müctema' rabben. Fakat toplumda Rab olarak Allah'tan razı olmadım. Onu ben belirleyeceğim. Demek ki Rab olarak Allah'tan razı olmak demek öyle basit bir cümle değilmiş. Onun manasının iyi doldurulması lazımmış. Bu anlamda o kadar net ayetler var ki اَفَحُكْمَ الْجَاهِلِيَّةِ يَبْغُونَ. Cahiliyenin hükmünü mü istiyorlar? وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللّٰهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ. Kesin olarak inanan bir toplum için Allah'tan daha güzel hüküm koyan kim olabilir? Elem tera ilellezine yez'umune ennehum amenu bima unzile ileyke ve ma unzile min kablike yuridune en yetehakamu ile't-tağut. Onlar Allah'a ve Allah'ın indirdiklerine iman ettiklerini söylüyorlar. Fakat mahkemeleşmek için tağuta gidiyorlar diyor. Ne demek? Allah'ın kanununa aykırı olan birisine diyorsun ki şu benim meselemi bir çöz diyorsun. Demek ki Rab olarak Allah'tan razı olmak demek sadece mescitte değilmiş. Ailede bir problem oldu. فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ ف۪ي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ. Rabbine yemin olsun ki onlar ihtilafa düşmüş olduğu bir meselede senin hükmüne razı olmazsalar, yani Allah Resulü'nün hükmüne razı olmazsalar, فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ. Onlar Allah'a iman etmiş değildir. O kadar açık ayetler var ki.
Şimdi bu kıstaslara göre insanların Müslümanlığını bir ölçelim. Geçen sohbette de söylemiştim. Miras hukukuyla ilgili bir hutbe okundu. Gavurlar ayaklandı değil mi? Gerçi biz Kuran ayetlerini gavurları okumuyoruz, Müslümanları okuyoruz. Cahil Müslümanlar da Allah'ın hükümlerini kabul etmiyor. Miras meselesine gelince olmaz diyor. Ben burada yarı yarıya alacağım diyor. Allah ne buyurduysa o diyebiliyor musun? Semi'na ve ata'na diyebiliyor musun? Bir insan hırsızlık yapsa toplum tarafından ayıplanır mı? Ayıplanır. Miras yoluyla hırsız olanlar iki tane günah işliyorlar. Bir hırsızlık, bir de Allah'ın hükmüne karşı gelme günahı. Dolayısıyla onların hırsızlığı daha adi ve daha bayağı bir hırsızlıktır. Yani marketten gelse bir sakız çalsan itibarın düşer. Ama sen gidiyorsun akrabanın elindeki malı alıyorsun, gasp ediyorsun, çalıyorsun, ona gerekçeler buluyorsun. Sen aslında daha çok utanılması gereken bir hırsızsın. Çünkü sen bir malı gasp ediyorsun, iki Allah'ın hükmüne karşı geldiğini söylüyorsun. Eğer inkar edersen dinden de ne yapıyorsun? Çıkıyorsun. Demek ki Rab olarak Allah'tan razı olmak demek, Allah'ın varlık alemine ve insanlık için koymuş olduğu bütün kurallara boyun eğmek, razı olmak demek. Yani semi'na ve ata'na, işittik ve itaat etmek demek. Ve bil İslam dine, din olarak İslam'dan razı olmak ne demek? Şimdi birazcık böyle dinleri araştıranlar bilirler. Örneğin Hristiyanlıkta şöyle bir inanç vardır. Hz. İsa'ya inan, Hz. İsa'nın Allah'ın oğlu olduğuna inan, ilah olduğuna inan, Liebe Gott, God de, ey Tanrım seni çok seviyorum de, sen kurtuldun. Aile hayatında, toplum hayatında, başka yerlerde İslam, yani Hristiyanlığı yaşamına gerek yok. Vaktin olursa pazar gün bir kiliseye gidersin, gitmesen de olur. Yemek yedikten sonra bir şükran duası yaparsın, yapmasan da olur. Sen buna inandın ya, kurtuldun. Başka dinlerde de aynı şekilde. Belli günlerde gittin, örneğin Budistler belli günlerde giderler, Buda'nın önüne yemekler korlar. Onun karşısında secdeye eğilirler. Böyle birkaç tane şekilsel, ona ritüel diyorlar. Yaptığın zaman tamam kurtuldun. Ama İslam öyle mi? İslam doğumdan ölüme kadar, beşikten mezara kadar, bireyden topluma kadar, aile kurumundan devletin zirvesine kadar Koymadığı kural var mı? Yok. Çünkü İslam bir medeniyet, İslam bir hayat sistemi. Sen işte bu şekilde din olarak İslam'dan razı mısın? İşte bu şekilde razıysan cennete girersin. Hani çok basit bir hadis okuduk. Hadisimiz şu. Kim Rab olarak Allah'tan razı oldum, din olarak İslam'dan razı oldum, peygamber olarak da Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan razı oldum derse vecebet lehul cennetu, cennet ona vacip olur. Ama bu o kadar basit bir şey değilmiş. Bu üç cümleyi telaffuz etmek, söylemek değilmiş. Bunların içindeki manaları sindirmek ve ona iman etmek imiş. Peygamber olarak Hz. Muhammed'den razı oldum ne demek? Allah Resulü'nün sözünün olduğu yerde, Allah Resulü'nün hadisinin olduğu yerde bütün diğer cümleleri ve sözleri ayaklar altına alabilmek demek. Allah Resulü'nden başka lider ve önder kabul etmemek demek. Allah Resulü'nden başka taklit edilecek bir lider kabul etmemek demek. Niçin? Çünkü insanların tabiatında birilerine boyun eğme duygusu vardır. Sen kendisine boyun eğinilecek masum peygamberleri önder olarak göndermezsen onlar giderler birilerine boyun eğerler. Bu bir siyasi partinin lideri olabilir. Bir düşünce sahibi olabilir. İşte ateizmin, deizmin bir düşüncesini ortaya koyan birisi olabilir. Hani Karl Marx zamanında milyonlarca insan peşinden gitti değil mi? Ne oldu? Tarihin çöplüğüne atıldı. Demek ki gidersin, başka birilerini taklit edersin. Peygamber olarak Hazreti Muhammed'den razı oldum şu demek, ben onun dışında lider ve önder kabul etmiyorum demek. Hocam cemaat liderler var, şeyhler var, hocalar var. Orada bir dur diyeceksin. Peygamberimize uyduğunuz müddetçe ben de size uyarım. Peygamberime uymadığınız müddetçe ister şeyh olun, ister kendinizi alim, ister çok bilge insan olarak tanıtın. Ne olursanız olun, ben aklımı sana kiraya veremem. La ta'ate li mahlukin fi ma'siyetil halik. Halika isyan hususunda mahlukata itaat yoktur. Demek ki bu cümleler çok derin mana ifade eden cümlelermiş. Ama biz bir Müslüman olarak diyoruz ki, Ya Rabbi, Rab olarak senden razı oldum. Sen hangi hükmü indirdiysen ben onu kabul ettim, semi'na ve ata'na diyorum. Din olarak İslam'dan razı oldum. Ne demek? Ya Rabbi, senin getirmiş olduğun bu İslam dini bir nizamdır, bir sistemdir. Bireyden topluma, aileden devlete varıncaya kadar her yerde hüküm kor, ben ondan razıyım.
Peygamber olarak da Hazreti Muhammed'den razı oldum ne demek? Benim liderim, önderim odur. Başka insanlar benim liderim olamazlar. Alimlere hangi şartla uyarım? Peygamberimize uyduğu müddetçe ben de alimin yolundan giderim. Peygamberimize uymazsa ona itaat etmem. Bak kıymetli kardeşlerim, üç cümle ama manası gerçekten imanı test eden bir cümle. Dolayısıyla biz bütün bunları kabul edelim. Allah-u Teala'nın hükümlerinden razı olalım ama gücümüz yettiğince onun hükümlerini yapmaya çalışalım. Şöyle bir hadisle bitireyim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, ben size bir şeyi emrettiğim zaman gücünüz yettiğince yapın. Ama bir şeyi yasakladığım zaman derhal terk edin. Ne demek bu? İnsan zayıftır. Zayıf yaratılmış. Ve hulikal insanu zayıfe. Temel farzları yap, nafileleri gücün yettiğince yap. Ama temel farzları yap. Ama yasakları derhal terk et. Çünkü yasağı terk etmek için bir şey yapmana gerek yok. Sadece oturacaksın. Zina yapmamak için sadece oturacaksın yerinde. Faiz almamak için sadece yerinde oturacaksın. Adam öldürmemek için yerinde oturacaksın. İçki içmemek için yerinde oturacaksın. Ama namaz kılmak için kalkman lazım, abdest alacaksın. Dolayısıyla yasakları derhal terk edip emirleri gücümüz yettiğince yapacağız. Evet, Rabbim dinini kendi muradı doğrultusunda anlamayı bizlere nasip etsin. Kamil bir iman sahibi, insanı kamiller olarak huzuruna kabul buyursun. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ente nestağfiruke ve netubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.